Dayımız Sefer Algan yanımızda.
Çalışmadan önce iki kere şu el gazını pompalıyorsun. Bırakıyorsun, tamam mı? Soldaki siyah düğmeyi ta en alta şuraya bastırıp ta en sona indiriyorsun.
Evet.
İndirdikten sonra burayı şu ipini bir iki kere çekiyorsun. Çektikten sonra şu siyah düğmeyi bir diş yukarıya kaldırıyorsun. Bir diş yukarıya kaldırdıktan sonra
Bir yaklaşayım, bir dişi görelim. Evet.
bir diş yukarıya kaldırıyorsun.
En alttan bir tık yukarısı.
Ondan sonra çekiyorsun bunu. Çalışmadığı için
En az bir haftadır çalışmadığı için biraz sıkıntı olmuş. Öyle bir durumda ne yaptın?
sıkıntı olmuş. Öyle bir durumda tekrar aşağı indiriyoruz.
Tekrar aşağı indirdin. Yağımız tam, benzinimiz yarım.
İki kere yine çekiyoruz.
2. Aynı işlemi tekrarladık.
Aynısını tekrar yapıyoruz. Bir diş yukarıya kaldırıyoruz.
Tık yukarı aldık. Evet.
Kaldırdıktan sonra
Oley!
ondan sonra çalışıyor. Bunu şimdi zinciri çok gevşek.
Gevşek.
Onu sonra ayarlayalım. Gevşek. Bunun zinciri şöyle asıldı mı şu kadar gelecek. Şunlar çıkmayacak yukarıya.
Evet.
Şunlar şu ayağa da gelecek şöyle çekince.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi başlıyoruz. Ama bu biraz ısınması lazım.
Isınması lazım.
Isındıktan sonra kesim işine başlayabiliriz.
Evet. Teşekkürler Sefer Algan.
Ben teşekkür ederim.